Herkese selam arkadaşlar. G T A Vice City Extiagon modundan ikinci bölümde selamlar tekrardan. Canlı yayındayız. Canlı yayında sohbet muhabbet ederken ilerletiyor olacağım. Bu modun olayı görevlerin zorlaşması ve görevlerde bize seçim sunması. Zaten ilk bölümde ikinci görevde kalmıştık. Şimdi ikinci bölümde çok daha hızlı ilerliyor olacağım. Ben canlı yayında ilerleyeceğim ama görevlerin çok daha hızlı ilerlediğini siz videolarda göreceksiniz.
Stay here.
Buradaki agayı indirelim. Sonra bize pistol veriyordu oyun. İnşallah yine verir ve oradan da ilerleriz.
Hey, what you looking at? You better start talking.
Videoya selam veren, canlı yayına selam veren herkese de teşekkür ederim.
Hey, make me, you prick.
Yine sohbet ederken bugün bir iki video çıkartmayı planlıyorum. Yarım saatlik videolar olsa biz onu editte hani kırk beş elli dakikalık videoyu yarım saate düşürsek bir iki saate yakın G T A Vice'de oynayacağız.
Oh, way to go, tough guy.
Selamlar, selamlar, selamlar.
Beat him to a pulp. That should make him
Lens'i indirdik. Şimdi arkadan aşçının elemanlar bu sefer M P'lerle falan geliyor.
This way.
Aracı da kaçırıyorlar. O yüzden Rosenberg'le beraber kaçman gerekiyor. Önce uzaklaşacağım, sonra aşçıları tarayacağım.
Shit!
Özgüncüm katıl için teşekkürler. Hop. Burada pistol de kötü ateş etmiyor bu arada. Bayağı temiz indirmeni sağlıyor. Hop. Lens kafayı yedi. Mermileri al. Şimdi burada iki tane seçeneğimiz olacak.
Let's get out of here.
Ya diyecek ki oyun bana, öncelikle Lance Vance'ı bırakacağız silahçıya. Oyun bana diyecek ki istersen sen arabayı sür, istersen Rosenberg sürsün.
One thing you gotta realize about this town, the local gun shop's a couple of blocks away.
Rosenberg sürerse arabayı ben tarıyorum. Ya da tam tersi. Ama ben sürersem işte eleman tarıyor mu taramıyor mu onu çok göremedik. O yüzden yine Ken'e sürdürüp ben adamları tarayıp kurtulmaya çalışacağım. Umarım kolay bir şekilde kaçarız. Erdoğan Mert ve Baha kanala katılmışlar. Sağlam destekçi ve destekçi olarak teşekkür ederim. Hasar yedin. Hadi baştan abi. Hadi baştan. O hastalığımızı atlattık Allah'tan. No Hit Run hastalığımızı atlattık. No Hit Run'ın hepsini dibine kadar yaptığımız için G T A üç, G T A San Andreas ve G T A Vice City başarılı. Bir dahakine G T A dörtte. Murat Erden yirmi katıl. Murat'cığım teşekkürler yavrum, çok sağ ol. Bu arada Valorant'ta sezonlar falan sıfırlanıyor diyorlar.
We got to get the hell out of here.
Yine bizim Valo tayfasını artık Guilded, Skype, dumanla haberleşme, telefondan WhatsApp grup araması falan toplayıp bir şekilde yeni sezonda bir oynamaya başlamamız lazım.
See you around, Tommy.
Katıllara izin vermeyi unutmayın bu arada, katıl hediyeleri için.
Tommy, I'll do it. I can drive.
Şimdi I can drive. Ben buna izin vereceğim.
Okay.
Ben taramak istiyorum. Elemana izin verdim. Ben tarayacağım. Kaldığımız yer burasıydı. Ben adamları vuruyordum ama adamların yakınında patladığı için araç benim araç da patlıyordu.
Shit. Shit. Shit.
Bakalım ne olacak bu sefer.
Ken, take it easy.
Düzgün bir şekilde çalışacak mı sistem diyelim. Bir gitti.
Polisler de peşimden koşarak geliyor. Bunlar beni araya aldı. Ama ben bunları patlatmayacağım çünkü patlatırsam benle beraber patlıyorlar. Normalde olur ya, bunları patlatırsın ama senin aracının hasarından gitmez. Bu sefer gidiyor maalesef. O yüzden çarpa çarpa gitsinler. Hiç uğraşmayalım yani. Bu kadarcık çarpmalarla benim aracı patlatamazlar diye düşünüyorum. Hocam umarım bütçen bir gün olur da R T X beş bin yetmiş gibi laptop, dört terabayt S S D falan alırsın. Mobiliten çok kolay ve her yerde video çekebilirsin. Kral inşallah benim hayalim G T A altı ile beraber istediklerimiz olursa, hayallerimiz gerçekleşirse o zaman sponsor bulmak çok daha kolay olur. Bu dediklerin çok daha rahat gerçekleşebilir. Ama G T A altı falan gelmeden öyle büyük sponsorlar bulmamız çok büyük bir hayal olur. Ben de biraz gerçekçi bir insanım.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Çok hayalperest değilim. In my face, go get some sleep.
Shut up, sit down, relax.
Hepsini birbirine katmış yazıların. Ve böyle bunu bildikten sonra çok da zorlamayan bir görevle beraber artık yeni görevlere geçebiliriz. Ben bugün attığım bölümde çünkü burayı oynamıştım. Artık yepyeni bir göreve geçmiş oluyoruz. Görevleri tanıyacağız, bileceğiz, öğreneceğiz ve deneye deneye gideceğiz. Herkes tekrardan hoş geldi. Yayını beğenmeyi, videoyu izliyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi sinematiklerde direkt olarak bir değişim yok arkadaşlar. Sinematiklere bir şey eklememişler ama sinematik bittikten sonra bir şeyler eklemişler. Onları görebiliriz.
Run.
<laughs> Oğlum şaka mı yapıyorsun? Ama adam run dedi beyler. Adam run dedi. Run dedi. Yani ben bu şekilde düşünmemiştim ama koşmam gerekiyormuş. Söyledi. Söyledi tamam. Ama silahlarım gitti ya. M P beşim falan güzel güzel vardı. M P beşim falan gitti. Neyse koşalım bakalım. Direkt koşacağım bu sefer. Mod yapımcısı Türk mü? Evet.
Run.
Kurtuldum. Kurtuldum. İyi, güzel.
Dumb Florida moron.
Güzel. üç can. Korku metresi var. Yani normalde el bombasını falan yerini biliyorum. Onlara girerdim ama üç can kaldı. Acaba normalde de üç can mı kalırdı yoksa araç bana... Aa, bunlar hareket halinde. Bunlar hareket halinde. Ben bunların korku metresini biraz zor doldururum gibi. Tek nine tek atıyor mu? Oha. Shotgun biraz fazla oldu. Tık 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 içimizden geçer. Fazla. Zorluğunu birazcık fazla katmışsın anneciğim. İndik burada. Elemanı Abi çok bu fazla bir zorluk ya. Elemanı taramama da izin yok. Ben seni nasıl indireceğim o zaman? El bombası falan atsam önüne diyeceğim. Ya da haritada bir yerlerden sniper bulsam. Şimdi iki tane daha sıksa zaten bu araç da patlıyor. Araçları çok hızlı patlatıyor. Birkaç çarptın hemen araç değiştirdin. Birkaç çarptın hemen araç değiştirdin. Ancak o geliyor aklıma yani. Böyle dibine çok hızlı gireceksin. iki üç tane vuracak. O vururken sen çarpacaksın. Sürekli araç değiştireceksin. Sürekli araç değiştireceksin. Reis şüphelendi mi? Ağır şüphelendi. Motorla sağ sol yaparsak. Yani zor ama o da bir seçenek. Çok fazla trafik var bu arada. G T A Vice City'nin normal trafiği bu kadar fazla değildir. Her yerde değişik huylu adamlar. Bir anda şarkıya girdik mi? Bu arada her yerden bu kadar polis çıkması normal değil. Yani Amerika'da bu kadar polis olması mümkün değil. Hım dedirten bir görev oldu şu an. Yani böyle güzelmiş. Yani sana sıksın, araç patlasın ama sen oradan kurtul, indir kanka. Baya baya zor iş yani. Baya zor iş. Hadi bir tanesini indirdik. on üç canımız var. O canı nereden dolduracağız? Hemen arabaya hanımefendi atmaca işine girmemiz lazım galiba. Şak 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 tarayıp direkt indiriyor.
Not guilty. Understand?
Taksi gereksiz şov yaptı bu arada. Niye öyle bir yan yatıp tekerlekleri havaya kaldırmaya çalıştı ki? Ambulansa bin. Haydi bakalım. Bu doğru fikri onaylıyorum ve ambulansa doğru gidiyorum. God baba yani. Kaçtı mı gerçekten? Adam şehri mi terk etti? Ne oldu? Muhtemelen ne oldu biliyor musunuz? Suya falan düştü. Çünkü o zaman mission failed oluyor bu tarz görevler. Muhtemelen suya falan atladı yani. Arabadan atladı ama patladı gibi bir durum olabilir. Neyse babamın evinde <laughs> şimdi. Ee, muhtemelen şeydir yani. O tarz bir şey yaşandı diye düşünüyorum. Bu kadar mermiyle. Bak benim yaklaşmam lazım. Yaklaşmazsam mermiler gitmiyor. Yaklaşırsam o mermiler bana gelir. Evet evet motorla yapmakmış ya. İyi ki aklıma geldi beyler motorla <laughs> yapmak.
Not guilty. Understand?
Kesinlikle sizden duymadım. Allah'tan aklıma geldi de.
Pretty brave for such a little wimp.
Allah'tan aklıma geldi de motorla yapmak güzel fikirmiş.
Hallederiz. iki. Ah, mermiler dışarı gitti. Şöyle yapayım. Motor patlayacak, o da patlayacak. Haydi kafadan giriyorum. Hazır mıyız? Bak harekete bak şimdi. Hayır. <laughs> Düşünsene kaçıyormuş. Düşünsene kaçıyormuş. Titan Trials efsane duruyor, bir türlü çıkmadı. Titan Trials'ın yapımcısı bizi sevmiyor ya, ben anladım. Adamda
Giorgio sends his regards.
iyi, benim bir şey yapmama gerek kalmadı. Adamda bir hastalık var, asla ve asla yurt dışından kimseye yollamıyor. Sadece İngilizce konuşanlara yolluyor. Emre'den on katı hediyesi. Emre teşekkür ederim. Bak Nikola Tesla N T'yi almış. Nikola selamlar abi. Michael. Neden? Michael'ın ev yanmış. Abi şeye çok üzülüyorum ben. Yani üzülüyorum değil de uyuz oluyorum insanların cehaletine, insanların bu kadar aptal olabilmesine. Amerika'da yangın çıktı. Oh iyi oldu. Onu diyen Müslümansa ben böyle bir Müslümanlık bilmiyorum yani. O Amerikanlar yandı, oh iyi oldu. Reis, siz insan mısınız yani? Baya enteresan kafada insanlar var. O insanlarla da iletişime geçmemeyi tercih ediyoruz. Ah. Arabayı patlayacak duruma getir, elemanın içine bırak, atla arabadan. Ama o arada beni indirirler.
Güzel. Sardı. Sarıyor. Güzel.
Bak mesela. Gördün mü? Yok, Extiagon ben V bir yirmi üçü indirdim zaten ya. Ben daha yeni indirdim V bir yirmi üçü. Sıkıntı yok yani. Matematik hesaplıyoruz. Şimdi mi yani gerçekten? <laughs> Müthişti ya. Allah aşkına gelsenize kanka. Gelin beni takip edin. Ben size geleyim. Muhteşemdi. Önceki görevlerden elimde şey falan kalmış olsaydı. Dur polisi indirip polisin silahını alayım. Ee, silahın falan kalmış olsaydı güzel olurdu. Böyle bir bir ne diyorsunuz o işe? Polis ağabeylerin silahını alırım da. X sekiz polis olacağız bu arada. Yani düşünüyorum düşünüyorum. Chat'tenmiş harbiden. Okey. Polis aracı açık. beş shotgun mermisi. Okey. E az önce ben denedim. Niye olmadı? yüz armor da verdi. Süper abi. Çarpa çarpa gidiyor.
Tertemiz. Yani o kadar güzel bir taktik yapıldı ki. Ama bunların devam edilmesi lazım. Sal beni. Sal beni gideyim. Gönlünde bir kare lekeyim Nalan. Oğlum duvarın arkasındayım, abartmayın. Yani bu tarafı tamamen temizledim. Zaten intihar da etmeyi düşünüyorsun. Harbiden. Bak o muhabbeti anlatmadım size. O muhabbeti daha anlatmadım. Bu YouTube'dan bir tane videom kaldırıldı. İntihar etmeyi düşündüğüme dair bir bilgiyle beraber. İntihar eden işçi gizemi diye video atmıştım ya daha önce G T A Vice City'de. Bugün YouTube videomu kaldırdı. İntiharı mı düşünüyorsunuz, size yardımcı olabiliriz falan filan diye mesaj atarak. Ya bir sen eksiksin. Shotgun mermisi nasıl bu kadar uzaktan? Görevden önce rampage yap. Rampage yapınca silah bizde kalıyor mu? Molotof'la rampage yapsam bende molotof kalır mı? Öyle bir G T A Vice City mekaniği var mıydı? Ben hatırlamıyorum. Sanmıyorum. Ben de sanmıyorum. Ya lütfen bir sal be. Yani senle mi uğraşacağım? Oyunla mı uğraşacağım ya? Kalmıyor ama itfaiye gelebilir. İtfaiye aracı burada. Aynen, belki onu kullanırız. İtfaiye burada takılıyor. Ama itfaiye aracını da direkt patlatırlar canlar. elli dolar kastık. Maksimum ne oldu? Ekstra birkaç tabanca aldık falan gibi düşünebiliriz. Ekstra biraz tabanca almış olduk. Oyunun başındayız ya canlar. Çok fazla silah falan da açık değil zaten. Öyle on tane silah da açık değil yani. Bu hiçbir şey yapmaz ya. Bu hiçbir şey yapmaz yani. Çok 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 bir şey yapacağını zannetmeyin. Bu hiçbir şey yapmaz onlara.
Evet, kaptanın taktiği bir yapalım bakalım. Diğer binanın çatısına çıkıp çatıdan <laughs> bu işçileri ferahlatır anca. Oh, iyi geldi diyorlar değil mi? Tek tek ıslatıp ezemez misin? Çok uzaktan sıkıyorlar ya, ben onu uzağa sıkana kadar onlar zaten bu itfaiyeyi patlatır. Kaptan Knuckles taktiği uygulanıyor. Gidelim. Karşı çatıya çıkalım bakalım. Birazdan başlayacağım. Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım diye. Bir an önce halletmem lazım. Ruh sağlığımız için yapılması gerekiyor. Hemen sıkmaya başladılar zaten. Oraya geçemiyor muyum lan? <laughs> Acaba buraya atlar mıyım bir daha? Az önce benim hatamdan mı atlayamadık? Heh. Mehmet teşekkür ederim katıl için. Çok sağ ol. Vay be. Nasıl geldi bu taktik aklıma ama? Nasıl geldi beyler? Kolaydı baya. Baya kolay yaptım. Vay be. Teşekkür ederim. Kaptan Knuckles, Ahmet, Mehmet. Eğer her kimsen, eğer kurtarıcı her kimsen, buymuş mesele. Buymuş mesele. Çok teşekkür ederim bu muhteşem aklıma gelen taktikten dolayı. Ben normalde yarım saat bu videoyu çekip diğerine geçecektim. Video bir buçuk saat olmuş ve ben bunun içerisinden bir yarım saat otuz dakika falan ayırıp devam edeceğim. İkinci videoya geçeceğiz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi canlı yayında chatle beraber biz bir video daha çekeceğiz. Hadi bakalım.